Bismillahirrahmanirrahim. İman şartı ve İslam'ın tanımı. Seyyid Kutup merhum Fi Zilalil Kur'an'da Nisa suresinin 63. ayeti celilesi ile ilgili yapmış olduğu yoruma şu cümleyle başlıyor. Diyor ki, kendimizi bir kere daha iman şartı ve İslam'ın tanımı ile karşı karşıya buluyoruz. Ve sonra da devam ediyor. Diyor ki, bu şartı koyan ve bu tanımlamayı yapan Allahü Zülcelal'dir. İman şartını ve İslam'ın tanımını ortaya koyduktan sonra zatına yemin ederek bu hükmünü, bu kanununu, bu mesajını perçinlemiş oluyor. Artık bundan sonra herhangi bir söylenecek söz veya yapılacak yorum yoktur dedikten sonra, ama buna rağmen bazı şeyler ortaya konursa bunlar demagoji olmaktan ileri geçemez. Ve demagoji olduğu için de hiçbir itibarları yoktur, kayda alınmaz dedikten sonra bu bapta yapılan demagojilerle ilgili bir örnek veriyor. Ve diyor ki bir kısım insanlar Hazreti Resulullah'ın hakemliğini ve onun hükmüne müracaat etmeyi belirliyor. Zaman olarak ve muhatapları olarak kayıt koyuyorlar ve diyorlar ki artık Peygamberimizin irtihalinden sonra onun hükümlerine, onun hakemliğine başvurmak diye bir şey söz konusu değildir diyorlar. Bununla ilgili bazı değerlendirmeleri yapıyor. Yani bu tavırlar, bu sözler ancak İslam'ı gereği gibi anlamamanın ve Kur'an üslubunu bilmemenin ve çok yüzeysel bir değerlendirme yapmanın ifadeleridir dedikten sonra şu gerçeğin altını çiziyor ve diyor ki Hazreti Peygamber'in şeriatı ve sisteminin hakem tayin edilmesinin zorunluluğu burada ortaya konmaktadır. Yani ayeti celilenin özünün Hazreti Resulullah'ın Allah'tan getirdiği şeriatının ve yine Cenab-ı Hakk'ın vahiy ile belirlemiş olduğu, ortaya koyduğu yaşayış sisteminin hakem olarak kabul edilmesinin zorunluluğudur. Eğer diyor sonra böyle olmasaydı, yani Efendimizin irtihaliyle onun getirmiş olduğu şeriat ve hükümler geçersiz olsaydı, ne Allah'ın şeriatı ve ne de Resulullah'ın sünneti söz konusu olmaz. Öyle bir şeyi bulamazdık diyor ve hemen tarihi bir gerçeği hatırlatıyor. Diyor ki işte riddet olayları, irtidat olayları hemen Efendimizin irtihalinden sonra bu amacın, bu sapıklığın, bu yanlışlığın bir misalidir. Bir kısım insanlar artık biz bundan sonra zekat vermeyeceğiz diyerek Efendimizin şeriatının bir tek hükmüne karşı çıktılar. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh da sizin Efendimiz zamanında verdiğiniz zekat bir deve yuları kadar değersiz bile olsa ben onu sizden alıncaya kadar savaşırım dedi diyor. Evet, Rabbim İslam'ı İslamca bütünüyle kavrayan ve Allah'ın murad ettiği kulluk hedefine ulaşan kullarından eylesin.